Kadına şiddet ve kadın cinayetleri serimiz devam ediyor. Çok üzücü bir bölüm. Bunu yazarken de seslendirirken de gerçekten üzülüyor insan. Dördüncü bölüm. Medyanın ihaneti. Manşetlerdeki ikinci cinayet. Artık çok sıkıldığım bir konu ama ne yazık ki tekrar girmek zorundayım. Yine medyanın maskesini düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü kadına şiddet ve kadın cinayetleri sadece failin elinde değil. Bir de kalemlerin, manşetlerin, kameraların elinde öldürülüyor kadınlar. Medya şiddeti haberleştirirken aslında yeni cinayetlerin de yolunu açıyor. Ve biz bu ihaneti ifşa edeceğiz. Manşetlerdeki cinayet. Yani gazetelerde, internet sitelerinde, sosyal medyada ve televizyonlarda sıkça duyduğumuz manşetler. Kıskançlık cinayeti, cinnet getirdi manşeti ve sevdiği için öldürdü saçmalığı. Bu ifadeler masum değil. Bu ifadeler cinayeti romantize ediyor, meşrulaştırıyor. Faili aşık, mağdur, öfkeli gibi göstermeye çalışıyor. Bir kadın öldürüldüğünde medya onu ikinci kez öldürüyor. Ve kurban suçlanıyor. Medya çoğu zaman da kadının hayatını sorguluyor. Gece dışarı çıkmıştı diyor. Kıyafeti şöyleydi diyor. Veya eşiyle tartışmıştı diyor. Kurban suçlanıyor, fail aklanıyor. Kadının yaşam biçimi öldürülmesine gerekçe olarak sunuluyor. Bu sadece habercilik hatası değil, bu toplumun zihnine kazınan bir zehir ve her yeni haberde aynı zehir tekrar enjekte ediliyor. Yani reyting uğruna kan. Medya şiddeti sansasyonel bir malzeme yapıyor. Kanlı fotoğraflar, dramatik görüntüler, özel hayatın teşhiri. Bütün bunlar reyting uğruna yapılan ihanetlerdir. Çünkü şiddeti izleyen toplum şiddete alışır. Alışan toplum sessizleşir. Sessizleşen toplum ise cinayetlerin ortağı olur. Ve sessiz kahramanlar vardır ve görünmez haberler. Peki medyada neyi görmüyoruz? Medyada şunları görmüyoruz. Şiddete direnen kadınları, kadınların dayanışmasını, yaşamak için mücadele edenlerin hikayesini görmüyoruz. Medya kanı gösteriyor ama umudu saklıyor. Bu da toplumun karanlıkta kalmasına yol açıyor. Bu podcast'te medyanın ihanetiyle yüzleştik ve şunu söyledik. Manşetlerde kadınlar ikinci kez öldürülüyor. Artık bu dili reddetmeliyiz. Artık bu haberciliğe dur demeliyiz. Çünkü medya ya şiddetin sözcüsü olur ya da değişimin. Biz buradan haykırıyoruz. Şiddeti normalleştiren her manşet bir cinayetin suç ortağıdır. Kadınları suçlayan her satır failin yanında duran bir savunmadır. Ve biz bu ihanetin karşısında susmayacağız. Çünkü kadınların sesi medyanın susturduğu her kelimeden daha gür çıkacak. Bugün medyanın maskesini indirmeye çalıştık. Yarın o maskeyi takanların suratına tokat gibi vuracağız.